Selamlar herkese. Ben TheRayzor. Arkadaşlar bugün ranked maçtayız. Güsion oynuyorum. Şunu kesebilecek miyim? Güzel. Kestim. Şuradan da Akdeniz'i alalım. Arkadaşlar efsane bir, bir yıldızım. Bakalım bu maçta kazanabilecek miyiz? Onun haricinde şu küçük minyonu alayım. Aşağıda Van Van Hanabi'mizi kesti. Onu bakalım yetişebilecek miyim? Yetişirsem keserim. Bakalım. Yok. Yukarı doğru kaçmış herhalde. Neyse. Efsane bir bir yıldızım arkadaşlar. Şuradan şunu dönelim. İki aydan beri yokum arkadaşlar. Her çarşamba pazar video garanti dedim. Sözümü duramadım. Çok özür dilerim. Her insanın yaptığı gibi yani sözüne durmamak tabii kötü bir şey ama benim iş yerimden dolayı hem okul hem iş derken bir şekilde şey bulamadım. Şu Van Van'ı kesmemiz lazım. Çok iyi tuttu adam. Nasıl olur ya? Böyle bir denk geliş yok ya. Gereksiz skor verdik adama. Evet. Fred'in aşağıdaysa kaplumbağayı oynayalım. Zilong yukarıda. Belki Dyrroth'u da keseriz. Şuradan keselim. Dyrroth'la uğraşmayacağım. Mabuli'yi alalım. Ondan sonra A D C'ye doğru gank atarız. Onu kesememiş. Kesseydi iyi olacaktı. Neyse sorun değil. Ben Akdeniz'i alalım. Şimdi Jason gelecek mi buraya? İçinde kim var? Dyrroth'u almış. Çok güzel. A D C yine ölmüş. A D C'yi keser miyiz? Girmesi lazım şeyin, dolaşımın. Hadi. Çok güzel. Kuleyi açsınlar onlar. Ben mid'e doğru bir şey yapacağım. Gank atacağım. Orada öldü. O zaman Blue'yu dönelim.
Ben Blue'yu alacağım arkadaşlar. Araba buraya geldi. Belki hasar yeter ya. Deneyelim mi? Yok, beş ver. Van Van'ı keseceğim mi sen? Kestin. Bakalım şuradan deneyeceğim arkadaşlar. Evet. Neyse. Girseydim kesin çıkamazdım. Blue'yu alayım arkadaşlar. Akdeniz'i alayım. Peşine kaplumbağamızı alalım. Evet, yukarıda. Bakalım bir şey yapabilecek miyiz? O, o Q'yu görmediniz. Aslında burada bir şey yapabilirim ya. Ama bakalım tutarsa, tutmadı. Ama girersem kışkırtma atabilirdi orada ama. Bakalım buradan bir şey yapabilecek miyiz? Böyle bir denk geliş yok. Tam minyon önünde durdu ya. Flash da attı. Ben çatmayacağım buna. Küçüğü armağan edecektim ama olsun ama. Evet, aşağıya Q W erkenden çektim. Çekmeseydim benim Gus'a ilk maçım. Direkt girer girmez Gus bırakmışlar. Ben de Gus'u yolunu aldım arkadaşlar. Aslında var ya, oynarım orayı biliyor musun? Aynen öyle. Daha es seri olsaydım kuleden bu kadar damage yemezdim. Neyse, sıkıntı değil. Evet, ormanımıza dönelim. Evet, buradan. Ya şu Freddy'nin kışkırtması olmasa rahat kesmiştim ama ben de Freddy'ni oynuyordum. Geçen se geçen sezon sene diyecektim. Sezon. Ya benim kışkırtmam bu kadar oy adamı oyalamıyordu ya. Kışkırtma atıyordum. Adam azıcık bir şey takip ediyordu. Ondan sonra bitiyordu yani. Buradan gelen olursa teklerim. Ve evet, aynen öyle. Şuradan lordumuzu alalım. Neyse.
Aslında yukarı oynarım biliyor musunuz? Şu an gerçek hasar gerek var mı ki? Karşı çok tanki değil ama biz de bence job çıkalım arkadaşlar. Evet. Burada bir şey yapabilecek miyiz? Şuradan kaçalım. Abi inanamıyorum. Oto Q'yu attım. Sen şakasın. Sen şakasın abi, oto Q'yu attım ya. Komboyu karıştırdım ya. Seni kesemediysen ben de midi keserim arkadaş. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Yukarı oynar mıyız? Abi tam ultiyi atacağım vakit şey yaptın değil mi? Gel buraya, gel buraya. Tek bir vuruş, tek bir vuruş. Ha? Ölmeme değmedi ya. Orada ulti attı. Ben de Q'yu ileri gidecek diye ileri attım Q'yu. Atacağın ultiyi ya. Ya aslında ready hak etmiyorsun da. Neyse bir şey demiyorum. Zaten lane'inde kaybettin de. Buradan kimi kesebiliriz? Cecilion A D C'ye gitmiş. A D C de orada. Ama tek başıma oynamam ben oraya ya. Allah'ım. Allah'ım. Bugün bende acayip bir şey var arkadaşlar. Buradan Van Van'ı kesip... Neyse. Şu an Dyrroth'a dönelim de. O A D C'yi kesti herhalde. İnşallah. Ulti açtıysa sıkıntı valla. Şuradan Dyrroth'u. Galiba Athena çıkmış. Bakalım. Yok. Athena'nın küçüğünü çıkmış. Çünkü kalkan işareti çıkıyordu ama küçük Athena'nın pasifi var mı bilmiyorum. Görmedim ben. Buradan Fredrin'i oynamak istiyorum aslında da. Oynasam mı ki üstte? Deneyelim bakalım.
Neyse Lord dönelim ya. Pençe atamadım. Şuradan şeyi satalım. Gerçek hasara ihtiyacımız yok. Bunun yerine kış tacı çıkalım arkadaşlar. Buradan geleni keseceğim ama bakalım gelen olacak mı? Abi sen şakasın ya. Görüş yedik şaka gibi. Şuradan Akdeniz'i alalım. Sonra üstte oynamayı düşünüyorum. A D C de aşağıdaymış. A- ADC oynasam daha iyi aslında. Gelir mi acaba? Gelirse keserim. İlhamı da var ya. Gelmeyecek herhalde. Akıllı adam abi. Şu abi çok güzeldi. Bu kadar hasar olacağını bilmiyordum. Buraya oynayabilir miyim acaba? Kış tacımızda da çıktık. Ha, öyle geliriz. Beni bekliyormuş demek ki. Girmeme. Alını aldın herhalde. Bir zahmet. Bakalım buraya ne yapabileceğiz. Girdin daha oraya. Hadi. üçte üç. Çok iyi. Zorlamaya gerek yok. Şuradan oyunu bitirelim. Keser miyim? Neyse süre yetmedi. Arkadaşlar skorlara bakalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Evet, şovumuzu da yapalım. Arkadaşlar skorlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Aslında daha da iyi bir skor çıkartabilirdim. Ama böyle iyi. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere.